Aslında ilk 4 dokunulmazlık kaybettiğimiz hafta ben bunun kıl payı kaçtığını çok defa söyledim. Takımdaki arkadaşlar da söyledi. O yüzden bu hafta yaşanan durum sürpriz değildi. Ama kime sürpriz değildi? Bize, Aziz'e sürpriz değildi. Kimlere sürprizdi? Asena'ya sürprizdi. Yusuf'a, Özgür abiye, Kürşat'a sürprizdi. Çünkü bu arkadaşlar bence bizi biraz hafife aldılar. O yüzden
Ucu ucuna kaybettik ama gene de kötü takım olarak adlandırması. Ayrıyetten benim <clears throat> onu yendiğim şeylerde şans olarak adlandırması benim bu hafta gerçekten gerdi ve sinirimi çok bozdu yani. Söyledim de zaten.
ya zaten
Söylediği şeylere alındım yani ve kırıldım.
İşte ben Survivor'ın bu yanını çok seviyorum. İnsanların gerçek karakterini ortaya çıkarıyor. Ya sen daha kendi söylediğinle çelişiyorsun. Gerçek karakterini ortaya çıkardığını düşünüyorsan demek ki sen zaten kavgacı bir insanmışsın. Ben normalde kavgacı değilim, burada kavgacı yaptılar. Demek ki kavgacı bir insanmışsın. Kendi söylediğinle çelişme bari.
o araba oyununda psikolojik olarak bizi çökertmeye
Evet.
Baskı yapmaya çalıştı aynen.
çalıştığını anladığım için girdim. Çünkü bizi bir de bozmaya çalıştı.
Cansu morali bozuldu.
Cansu'nun yüzü düştü. Kız sayı alıyor. Başarılıyız. Sen sayı alıyorsun. Asena oradan bize 1000 tane laf ediyor. En son dayanamadım. Cevap verdim. Sonra da olay şeye döndü. Sen ne karışıyorsun çekirge, pislik adam, kafana matarayı fırlatacağım. Kafana matara fırlatırım deyip oyun alanını terk ettiğimde üstüne gidebilirdim. Gitmedim. Çünkü çok önemli bir oyundu. Arkadaşlarımın rızkı söz konusuydu ve sinir krizi kendi içimde geçirdiğim halde dedim ki bir şey demeyeceğim, kendimi tutacağım. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Survivor 2023 yarışmacılarının içi rahat olsun. Burası Asena'nın çiftliği değil. Asena burası kendi çiftliği sanıyorsa o çiftliği yakacak, tutuşturacak, paramparça edecek bir Aziz var karşısında. Bunu bilsin.
Onunla muhatap olmamak için susuyorum, görmemezlikten geliyorum. Ama yok ben nasıl koşuyormuşum? Ya burada benim ayak bileğim şiş diye ben koşamayacak mıyım? Nefise de şişken koştu. Yusuf da şişken koştu.
Ben dizimde problem var diye düşünüyorum.
Hepimizin sıkıntısı var. Hepimiz acı çekiyoruz. Senin yok mu? Sen de koşuyorsun.
Var, dizimde ödem var.
Ben anlık o an yaşadığım şeye tepki veriyorum. Burada sakatlanmayan ya da işte canı acımayan, canı yanmayan hiçbir yarışmacı yok zaten. Hepimizin başına bir şey geliyor. Benim dizlerim kötüydü. Ben yine çıkıp koşuyordum. Ağrı çekiyordum, koşuyordum. Çünkü başka bir şansım yok. Mecburum bunu yapmaya. Takımım için çıkıyorum ben oyuna ve bana güvenen insanlar var. Ben en çok bunun için zaten elimden geleni yapıyorum.
Sen acıyı yüksek
Değil değil.
Evet, sevinci yüksek yaşıyorum.
yaşıyorsun. Sevinci de yüksek yaşıyorsun.
Üzüntüyü yüksek yaşıyorum. Hepsini yüksek yaşıyorum.
Yeri gelir çok mızmızlanan bir insan da olabilirsin.
Hı hı.
Ama bu hani senin ayağın konusunda rol yaptığın anlamına gelmez.
Gelmiyor.
Kaybetti. Cansu'dan sayı alamadı, cinnet geçirdi. Cansu'dan tekrar sayı alamadı, tekrar cinnet geçirdi. En sonunda da dedi ki hırsımdan kaybediyorum sana.
Asena'ya şöyle bir tavsiyem var. Burada insanların sakatlığı, ağrısı, sızısı umrunda olmasın. İnsanların oyun kazanıp kazanmadığı da umrunda olmasın. Çık, hırsını oyun alanında iyi bir şekilde kullan. İşte o zaman Cansu'dan belki sayı alabilirsin. Ama böyle yapmıyor Asena. Asena'nın içinde kötücül bir hırs var.
Ya Cansu zaten sürekli sakatlığını bahane ederek aslında oynamak istemiyor. Buradaki herkesin mutlaka bir sakatlığı var.
Acun abi geldi. Çekti bizi benchlerimize. Dedi ki ödül kişi başı birer tane araba. Evet Cansu ne düşünüyorsun dedi. Bir saat geçmedi o isyan ve o sancılar. Bir saat geçmedi. Çıktı el uzattı. Ben dedi kum, Cansu nasılsın dedi. Ben dedi kum parkurunda oynuyorum. Beni dedi düz parkurlar ayak bileğimi etkilemiyor.
Sakat olan bir bilek kumda asla oynayamaz. Tam tersi sulu bir oyunda oynayabilir ama kumda asla oynayamaz. Çünkü ayak dengesiz zaten basar. Ve ödül oyununu duyduktan sonra Cansu parkurda Speedy gibi koşuyorsun yani. Böyle bir şeyin imkanı yok ya. İmkanı yok yani.
Benim uzmanlık alanım koşu. Koşma şiddetine bakıyorum. Ayak sayısının şiddetine bakıyorum, kadansına. Böyle bir şey yok. Bam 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 bam.
Sekme yok yani.
Hiçbir şey yok. Ve iki bilek de aynı güçte basıyor. Karşı takımda, yani takım arkadaşlarında da antrenör ve milli sporcular var. Dedim ki arkadaşlar, açıklamayı yaptıktan sonra bu bende soru işareti. Bu arkadaşımız böyle tepki veriyor. Sonra geliyor inanılmaz bir atletizm örneği gösteriyor ve acayip koşuyor, atlıyor, zıplıyor. Bu bilek bunu yapar mı sizce dedim. Ertuğ önce söz aldı. Yapamaması lazım dedi. Milli sporcumuz Nefise, bende olsaydı ben koşamazdım dedi. Ama en büyük onay kimden geldi biliyor musunuz? Cansu'dan. Bana itiraz etmedi.
Özgür abi işte Cansu hakkında bildiğin detaylı bir şekilde bunun böyle olması gerekiyor, biz de şaşırıyoruz gibi ifadelerde bulunuyor, konuşuyor. Aziz de oradan çıkıp Özgür abiye laf ediyor. Diyor ki abi senin de omuz sakatlığın vardı, sen de oynadın.
Konunun seninle alakası yok. Ben sana konuyu sormamışım. Sorduğum başka arkadaşlar var. Çünkü sen bu işin ehli değilsin. Samimiyet üzerine şunu dese, bak başımın üstüne koyarım Aziz'i, Survivor sonuna kadar şey yaparım. Evet Özgür abi ya, senin omuz sakatlığında böyle böyle olmuştu. Gerçekten sen oynayamamıştın. Hani bu kadar şey yapıyorsa belki Cansu da senin gibi olmalıydı dese, dürüstlük tam böyle objektif şekilde olsa o zaman benim gönlümü kazanacak, gönlümü kazanamadı. Tam aksi yerden vurmaya çalıştı ama benden yine Doğru olan cevabını aldı.
Ben buraya geldiğimden beri bunu söylüyorum. Abi iki kişinin arasında problem varsa sen ne alaka? Aziz diye bir isim yok.
Evet.
Ve sen orada çıkmışsın, bir şeyler söylüyorsun, Özgür abiye sallıyorsun. Hiç objektif değilsin ve objektif olduğundan bahsediyorsun. Aziz geç yerine otur ve sürekli bana sataşmaktan vazgeç.
Aynen.
Beni tahrik etmekten vazgeç. Sürekli üzerime oynuyor. Bir de her zaman objektif olduğunu söylüyorsun. Sen asla objektif olan bir insan değilsin. Objektif olsan zaten Cansu hakkında çok net yorumlar yapmalısın. Çünkü bu kadar insan bunu savunurken sen niye farklı bir şey savunuyorsun ve niye Özgür abiye sıçrıyorsun oradan? Artık bir çekil, bırak.